Merhabalar.
Merhaba ablam.
Sizi tanıyabilir miyim? İsminizi alabilir miyim?
Benim adım Gazanfer.
Gazanfer Bey, memnun oldum. Kolay gelsin. Nasıl satışlar?
Ama biraz piyasalar gergin.
Son zamanlarda hep öyle.
Biraz gerginlik var. Evet.
Bütün esnaf aynı şeyden şikayetçi, haklısınız. Parça başı 50 lira herhalde.
Parça başı 50 lira satıyoruz.
Ona rağmen satamıyorsunuz.
Satamıyoruz.
Neler var mesela?
Sivitler var, kapşonlu sivitler var.
Şöyle bakalım.
Kısa kollar var.
Üst göster bakalım Gazanfer Bey.
Öyle var.
Gayet de güzel.
Evet, gayet de güzel. Sağ olun.
İkinci el falan değil, değil mi?
Değil, birinci kalite.
Aa, gayet iyi.
Hepsi de 50 lira. Şöyle.
50 lira olmasına rağmen insanların alım gücü.
Evet, olması 50 lira. Fiyat olarak uygun. Ama maalesef işler biraz durgun.
Allah kolaylık versin hepimize.
Şöyle var.
Bak ne kadar güzel şeyler var aslında.
Kısa kolları var o tarafta.
Evet. Bol satış diliyorum. İnşallah çok satarsınız.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Akşam paylaştım. Akşam paylaş.
Bak dedim.
Ne?
Evet babacığım, buyurun. Evet, pazar günü. Evet, buyurun.
Bayıldım buna bahçede. Kaç lira bunlar? 75 lira. Lastik ayakkabı bahçede giymeye çalışırken çok iyi olur.
50 lira. Hamur tahtası değil mi bunlar? Kaç lira büyükler?
Hangisi?
Mesela en büyük şu.
En büyük olan 700-800 arası o. Yaparım bir şeyini alacak olursa.
750. Tamam. Fiyat öğreniyorum.
Aynen.
Bunun küçük küçük olan var.
Ağacın, he, o 500 lira o.
500 lira.
Bütün o eksime yok onun hiç.
Bunlar ekmek ve et tahtaları. Çeşitlerini çok. Tahta kaşıklar kaç lira?
Kaşıklar 50 onlar. Onlar, bunlar 50. Bunlar var 90. Bunlar var 70. Bunlar var 60.
Hangileri 60 olan?
Bunlar var 100 lira. 60'lık olanlar.
Bak aslında şunlar daha sağlıklı, cilasız.
Aynen. O doğal doğal.
Kaç lira bu? Doğal.
Onu 100 liraya vereyim onlara.
100 lira, tamam.
Evet, doğal onlar. Hakiki el yapımı istersen 250 bak. 3 tane bunlar bak. Bunlar yıllarca kullanırsın. Özel yapım.
Salça falan yapmak için ne kadar iyi.
Helva, salça.
Evet.
Hepsi olur.
Bunların biraz daha uzun saplıları.
Bunlar var. Daha uzunlar.
Bunlar ne kadar?
Onlar da 300, 250, 350. Onlar da 3 boy var orada da. Boy boy.
Şunlar karıştırıcılar.
Onlar ayrı. Tarhana küreği, salça küreği de geçiyor onlar. Onlar farklı. Şimdi standart değil burası da onlar. Boy boy.
Boy boy. Tamam.
Evet, büyüklü küçüklü, inceli kalınlı.
Tahtalar mesela şu küçük.
Bu 70 lira, 80 lira, 90 lira, 150 lira, 100 lira. Onlar böyle gidiyor işte.
Aa, şu sofra tahtaları 250 lira.
Bunlar 250.
Nerede yapılıyor bunlar acaba?
Bizim kendi şeyimiz var, atölyemiz var.
Aa, Balıkesir'de.
Burada, hı hı.
Emeğinize sağlık.
Hazır aldıklarımız da var canım. Verdikler hazır bak. Verdik işine girmiyorum ben.
Maşallah.
Kalan şeyler bizden.
Ne güzel elinizden geliyor böyle şeyler. Merkezde mi oturuyorsunuz?
Burada, buralıyız.
Vallahi bravo. Küçük sandalyeler ne kadar?
Bunlar 450. Eski fiyat üstünde. Kendi yapımı bu özel.
Çok güzel.
Emeğinize sağlık.
Öteki beğendiğiniz
Şu ne işe yarıyor?
Bu ceviz kırmaya, zeytin kırmaya diye geçiyor.
Ama cevizi kırar mı ki bu?
Her türlü bir şey ezebilirsin ondan.
Hı, ezmek için.
Ezmek için bir poşet içine şöyle bir şey bölmek.
Oklavalar ne kadar?
Oklavalar.
Hı hı.
Oklavalar 35'ten başlıyor, 150'ye kadar oklava var. Aynen, bunlar uzunlu, büyüklü, küçüklü, kalınlı.
Uzunluğuna göre. Evet.
Yani özel yapım.
Tamam.
Değişiyor.
Çok teşekkür ederim.
Şunlar zeytin ağacı bak.
Zeytin ağacı.
Evet, bunlar zeytin. Kaşıklarımız zeytin ağacından. Şunlar böyle.
Zeytin ağacının kaşığı daha mı iyi oluyor?
Zeytin ağacı şimşir güzeldir.
Şimşir ikisi ağaç olarak.
Evet. Şimşir son kalite zaten. Onun üstü altı yok. Üstü yok yani. Şimşirin üstü yok. Ağaç olarak kalite.
Vay, bilmiyordum, bilmiyordum. Şimşir ve zeytin.
En son. Onun altı bu. Onun altı bu.
Önce şimşir ağacı, sonra kaç yıl kullanılır mesela zeytininki?
Evet. Sonra bu. Ama zeytinleri yeni başladım satmaya ama şimşirle en az 4-5 sene kullanırsın. En az diye.
Çok güzel. O kaç lira?
150.
150. Tamam.
Bunlar da yağlı ağaç ya zeytin. Hem doğal yağlı ağaç.
Evet.
Yağlı olduğu için suyu dışına oluyor.
Anladım canım. Teşekkür ederim. Bunlar
Zeytini 1-2 senedir başladık satmaya.
hadi hayırlısı olsun.
Şimdi hani onun için sana cevaplayamadım.
Çok teşekkür ederim. Olsun canım.
Ama memnunum.
Havanlar ne kadar küçük.
Avanlar 150, 120, 130, 100, 200, 250, 300'e kadar var.
Boy boy gidiyor.
Bunlar 300. Bunlar var 200.
O kaç lira?
250. Şu ikisi mesela. Şunlar var 200. Şu boyu. Bunlar var 120, 130. Şunlar 100 lira. Şunlar var 150 lira.
Bunlar 50 lira.
150.
150.
Hı hı. Kayın ağacı bunlar.
Kayın ağacı.
Kayın ağacı, evet.
Ağaçları da biliyorsun artık.
Kayın, dış budak. Bak şunlar dış budak.
Bu
Bunlar bak mesela şunlar, şunlar dış budak ağacı. Bu da dış budak, dış budak.
ne ağacı? Dış budak.
Dış budak diye bir ağaç. Yani onun bir işte kendine özgü bir şeysi oluyor onların.
Evet.
Ayrıca.
Ay, emeğinize sağlık.
Şunlar da dış budak.
Şekerlik.
Şekerlik, lokumluk, böyle sehpa üstüne koymaya. İçine plastik mi erimiş yani. Kes bunu ayarlarız.
Emeğinize sağlık. Çok güzel.
Beni bekle Mino. Beni bekle.
Al 600.
Bu çanta kaç lira acaba?
350 ablam, yardımcı olurum gene.
350. Fiyatlarını bir alabilir miyim?
Tabii. Hangisini sormuştunuz?
Şu çok hoşuma gitti bir.
Tamam bak bunu 350 ama 325'e bırakırım.
Şu mor.
Bunlar 350. Gene indirim yaparım size 2-3 şey.
Maddesine yün değil.
Hayır hayır, bu penye ip.
Penye.
Hı hı. Çok şık bir model.
Evet.
Böyle. İstediğin şekilde kombinleyebilirsiniz. Bak şurada çok güzel bir model. Ve bu.
Onlar kaç lira? Fiyatlarını da söyle bak.
Bunlar 350 ablam.
350.
Evet. Instagram üzerinden sipariş alıyoruz. Gaye'nin Örgü Dünyası.
Anlamadım daha tek.
Gaye'nin Örgü Dünyası Instagram hesabından takip ederek sipariş de verebilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Şöyle sırt çantası var. Gösterebilirsiniz.
Gösterelim. Sırt.
Makrome, pamuk makromeden örüldü.
Bu kaç lira?
Bu 550 ablam. Sırt çantası.
350.
Evet. Terliklerimiz var. Bak.
Şu çantalı.
O 500. Ha, o 350.
Bunlar
Şu he? O 500.
şu.
Ha, o 500.
Şu.
Bu 300, bu da 350.
Şu da 350.
Şu 350. Bir de burada var bir tane saklanmış.
Çok güzel renktir.
<laughs> Teşekkür ederim. Şöyle öne koyalım.
Evet.
Görünsün. Heh. Sayfamda çok model var.
Tamam, bakarız o zaman.
Oradan bakabilirsiniz. Bak şöyle plaklılar var abla. Bak.
<laughs> Çok şık. Kaç lira?
Evet. Bu da 350 abla.
Sağ ol. Emeğinize sağlık ya. Hepsini siz mi yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Evet, kendimiz yapıyoruz.
Bravo. Her hafta buraya geliyor musun?
Tabii çıkıyoruz artık.
Pazara.
Ha? Cumartesi nerede çıkıyoruz? Allah nasip ederse yavaş yavaş artık.
Görüşmek üzere. Dönüp geleceğim.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay. Bir bit pazarının daha sonuna geldik. Bir başka pazarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.